İnce Ayrıntı kanalından hepinize merhabalar. Yerli ve milli firmamız Aselsan'ın geliştirdiği ve alçak irtifa hava savunma sistemi Korkut'un korku salan yeni bir videosunu paylaştı. Aselsan'ın paylaşımında "Korkutan bir yanımız olduğu doğrudur" ifadelerinin yer aldığı görüntülerde Korkut'un gece yarısı seri ateşleme anları büyük beğeni topladı. Korkut projesi ile Türk Silahlı Kuvvetleri'nin, Türk Silahlı Kuvvetleri, hava savunma yetenekleri, tehditlerdeki gelişmelere karşı etkin savunma yapabilmek amacıyla 35 mm parçacıklı mühimmatı, Atom'da kullanabilen namlulu hava savunma sistemleri ile güçlendirildi. Korkut silah sistemi aracında, SSA, hedefin hassas şekilde ateş altına alınmasını sağlayan atış kontrol radarı ile komuta kontrol aracında, KKA hedeflerin tespitini gerçekleştiren 3 boyutlu mobil arama radarı taktik ihtiyaçlara uygun olarak geliştirildi. Amfibik özellikli bu sistem Türk Silahlı Kuvvetleri'nin hava savunma alanındaki gücünü büyük oranda artırmaktadır.